Ölüm hakikaten önümüzde bir durak. Akla sahip olan her insanın zaman zaman kafayı taktığı bir şeydir. Böyle bir hakikat önümüzde duruyor. Hepimiz muhakkak bu duraktan geçeceğiz ve öyle bir şeydir ki hepimiz tek tek geçeceğiz. Necip Fazıl'ın çok hoş bir sözü var, tekrar ederim o. Diyor ki mümkün olsa bir kronometre ile bütün insanlığın ölümü aynı saniyeye denk getirilse, herkes aynı saniyede ölüverse yine de herkes tek başına ölür. Ölüm böyle bir şey. Muhakkak gelecek. Hadis-i şerif Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sanıyorum veda hutbesinde geçer. Buyuruyor ki ben gidiyorum, size iki vaiz bırakıyorum. İkisini de dinleyiniz. Bu iki vaizden biri konuşarak size vaaz eder, biri susarak size vaaz eder. Konuşarak vaaz eden Kur'an'dır, onu dinleyiniz. Susarak size vaat eden ölümdür, onu dinleyiniz. Hadis-i şerif. Ve yine bir hadis-i şerifte lezzetleri acılaştıran ya da kesip atan ölümü çokça hatırlayınız. Ölüm var. Ölüm var. Ve bir başka hadis-i şerif ki en meşhurlarından biridir ve tasavvufta bayağı temel kabul edilir. Ölmeden ölünüz. Allah Resulü buyuruyor. Ne demek ölmeden ölmek? Bunun bir sürü hikmeti var. Bir, ölümün provasını yapın. Ölümün antrenmanını yapınız. Ölümün hakikatini öğrenmeye çalışınız. Ölmeden nefsinizi öldürünüz gibi pek çok mesajı içeren, tabi nebevi söylemdir. Onun sözü, her sözü gayet az, öz, bilmemiz gerektiği kadar. Ölmeden ölünüz.